Merhaba arkadaşlar, ben Oktay, yeni videoda daha karşınızdayım. Ee, bugün Modlu Minecraft serimize başlıyoruz. Tekkit oynayacağız. Ee, içinde yetmiş sekiz tane mod var. Yani Tekkit Lite işte. İçinde yetmiş sekiz tane mod var. Hmm. İşte ben bir mod ekledim. Timber modu ekledim. Daha az olsun diye. Hileleri açık yaptım. Şimdi time set yapacağım. Çünkü biraz bayağı bir uğraştım. Hani video çekecektim, bir aksaklık oldu. Biraz bekledim. Sabahtan başlayalım. Şimdi ee, şuradan bir iki ağaç yumruklamayla başlayalım. Bu mod, bu seriyi ben çekeceğim. Ee, bazen videolarımıza Uğur da katılabilir. Hani oyun olarak değil, o da video çekebilir, ben de video çekerim. İşte aynı çağrıda falan konuşabiliriz. Böyle şeyler yapabiliriz işte. Güzel olur. Ee, İşte yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani bu seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Kendim de olsa hani düşünüyorum. Şimdi ben şuradaki şeyleri bir alayım. Niye olmuyor lan? Neydi lan bunlar? Bari inşallah normal yapılmış. Şunu da al. Şeylerden ev yapmayacağım. Normal bildiğimiz şu tahtalardan ev yapmayacağım. Çitten yapacağım. Hem biraz alan geniş olacak hem de dışarıyı şöyle bir iyice görebileceğim. Sorun olmayacak yani. Canavarlar da çitlerden atlayamadığı için. Mikrofon iyidir inşallah. Dın. Süreyi tutmadım mı? Yine tutmadım. İyi ya, kapatılmaz. yirmi dört geçiyor. on dakika sonra falan kapatırım. Kömüre bayağı bir ihtiyacımız olacak. İlk ben ev yapmayı düşünüyorum. Ma-, e, şey, makineleri falan atılmadan önce. İlk bir ev yapalım şöyle düzlük bir alana.
Bir şeye bakacağım. Hmm. Şş. Arkadaşlar bir de şey soracağım. Hmm, neydi onun ismi? Şeyle oynayayım mı diye. Hani e, texture pack'le. İsterseniz yorumlarda yazın. Önerdiğiniz texture pack'i de yazın. İndirebilirsem şey yaparım ben. Ee, isterseniz harit-, e, seriden sonra haritanın map'ini, aman harita işte atabilirim. Lan. Niye böyle şeyler var? Tam emin değilim ama. Ya şu, <laughs> ya gene mi ya? Sevmiyorum şunları. Hemen inekler gelin dostlarım. Ya Timber mod oynamayı çok sevmiyorum yani. Çünkü kolay oluyor Timber mod. Alttan bir koyun dağılıyor. Hani zamanla tasarruf yani. Tamamdır. Şu ağaçları şimdi sömüreceğim. Buraya ev yaparım. Düzlük güzel bir alan. Sömürelim şunların hepsini. Tamam, deriden zırh yaparız. Bizim için güzel oldu. Şunları alacağım. Bu taraf çöl. Bunları alayım. Tarlada yapacağım. Şeker kamış tarlası da yapacağım. Bir evimizi yapalım da. Biraz yiyelim ya. Tamam yeter. Şimdi şuradaki ağaçları bir toplayalım. İşte seviyorum bunu yani.
Her gün bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, okul falan var işte, sınavlar. İşte hepsi bir taraftan. Her gün video atmaya çalışacağım. İşte e, yapı kapışmaları serimiz var biliyorsunuz. Onu da atabiliriz. Şey yerine, bunun yerine. Hafta sonu yani gelir, muhtemelen gelir yani. Ee, o da güzel. Tamam, güzel oldu. Domuz da falan da var. Biraz çabuk olmam lazım. Tamamdır. Ay. Video boş geçmesin diye konuşmaya çalışıyorum da. Her neyse. Bir saniye. Tamam. Şöyle mi yapsam? Orada bir açlık. Of tamam, orası güzel. Ben oraya gidiyorum. Şuraya yapacağım ya. Burası güzel. Burayı biraz değiştiririm. Güzel olur. <clears throat> İnşallah sesim de çıkıyordur. Koyu bulamadık ya, ona acıyorum. Arkadaşlar bir de şu e, item şey, bu enchantlama şeyi şey değil herhalde. Hani hile değil herhalde. Tam bilmiyorum ama hani onu da söyleyin. Yap derseniz yaparım, yapma derseniz yapmam. Benim için fark etmez. Ama tabii yaparsak da güzel olur. Oha, ben bunu basarım. Benim için fark etmez. İlk bölümden basayım da.
altmış dört, o da iyi. Hmm. Taştan yapacağım. Elma neredesin? Gece oluyor yalnız. Ben hepsini basıyorum. Tamam da sorun yok. Hemen. Aynen. Koyun var, bir dakika. Koyunlar da var, güzel güzel güzel, çok güzel. Üç tane koyunumuz var. O da güzel. Güzel yerde olduk. Bir dakika. Ya lanet. Yatak bulduk, güzel oldu. Oo. Çok iyi. Bakalım şimdi. <laughs> Ya bence bu <laughs> yani bununla ben oyunu çok kolay bitiririm hani. Bakar mısın şuna? Basıp çekiyorum. Ben bu ormanı sömürürüm. Bence kullansak buna güzel olur. Ben kendime bir rehber hazırlamıştım. Onu şey yapacağım, onu uygulayacağım.
İyi ya, yeter. <laughs> Burası da sonraya kalsın. Bir dakika, şimdi şunları alalım. Bizim mekan orada. Ha, hayvan. Yeter. Şimdi bunlar güzel. Çok seviyorum ben bu işi. Koyuyorum, dağılıyor. Her neyse. Şimdi şu chest'i içime dökmeyi planlıyorum. Bunun ardından hemen e, ikinci videoyu çekerim belki, bilmiyorum. Şu arkadaşı alayım ben. Ya da bir dakika. Ya bu değil. Dur. E, X. Sorun yok yani. Torch lan. Tamam, ben istiyorum. Anlamadım ki. O da güzel. Şimdi videoyu burada bitireyim. Ee, bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.